Merhaba, ben Gizem. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Kendi yoğunluğumdan dolayı birazcık ara vere vere çekmek durumundayım videoları. Bugün tiyatro tarihi derslerine devam ediyor olacağız. Bugünkü videomuzun konusu gerçekçi akım. Tiyatroda gerçekçiliğin öncüleri olan düşünürler bu yeni akımın ortaya çıkışını romantizme bir tepki olarak açıklarlar. Romantizm yaşamdan kopukluğu, toplum sorunlarına karşı ilgisizliği, hastalıklı duygusallığı ve yapaylığı ileri sürülerek eleştirilmiştir. Gerçekçi tiyatroyu savunanlar günlük yaşam gerçeklerine eğilmek, bunları bilimsel yöntemle incelemek, bulguları süssüz bir yöntemle seyirciye sunmak savındadırlar. Gerçekçi tiyatro düşüncesi oyun yazarlığında, yönetmenlikte, oyunculukta biçimden çok öze ağırlık vermiş, toplumun yaşayan sorunlarına yönelerek çağdaş bir nitelik kazanmıştır. Genellikle modern tiyatro gerçekçi akımla başlatılır. Bununla beraber gerçekçiliğin daha önceki akımlardan beslendiğini, ön hazırlığının on sekizinci yüzyıl dramında ve romantik tiyatroda olduğunu gözden kaçırmamak gerekir. Dokunulmazlık kazanmış soylu sanat anlayışı romantizmle kırılmış, realizme yani gerçekçiliğe elverişli bir ortam hazırlanmıştır. Romantizm de başkaldırı bireysel bir atılım niteliği taşımaktadır ve bireyi öznel bakış açısından değerlendirmektedir. Bu bakımdan romantizm ilk evrelerinden biri sayılabilir. Öte yandan on sekizinci yüzyıldan başlayarak gelişen duygusal dram ve duygusal komedi, ahlak ve ekonomik kökenli günlük sorunları ele almakta, sıradan kişilerin yaşantılarına eğilmektedir. Tek oyun için toplanan birbirine yabancı oyuncular arasında uyum sağlamak için yetki ve sorumluluk taşıyacak bir yöneticiye gereksinim duyulmaktadır. Yani tiyatroda yönetmenin önemi anlaşılmıştır. Gerçekçi tiyatronun en önemli özelliklerinden biri olan sahne üzerinde gerçekliğin sağlanması ve rejisörün yani yönetmenin tiyatro olayında önemli bir rol alması bu gelişimin sonucudur. Dekorda, kostümde, aksesuarda tarih gerçekliği gözetilmektedir. Hava gazı aydınlatmasının kullanılmaya başlanması ve ramp ışıklandırmasıyla tiyatronun bir bölümü karartılabilmektedir. Bütün bunlar gerçekçi tiyatronun oluşumunu sağlayan ön gelişmelerdir. Gerçekçi tiyatroyu hazırlayan bir gelişme de oyun yapısında görülmektedir. Yanlış anlaşılmalar, kötü rastlantılar, garip engellerden doğan çatışmalar durumu açmaza sürükler. Düğüm üzerine düğüm atılır. İşler iyice karışır. Sonuç zorlama olarak geciktirilir ve rastlantısal bir çözümle sonuçlanır. Önemli olan seyircinin merakını çekebilmektir. Gerçekçi akımın kuramcıları kurgu oyunların zorlama dolantısına, yüzeysel özüne karşı çıkmışlar. Fakat kendi oyunlarını yoğururken Bu teknikten bir ölçüde yararlanmaktan da geri durmamışlardır. Geçiş döneminde gerçekçiliğe öncülük eden yazarlar arasında Almanya'da Georg Büchner'i, Hebbel'i, Rusya'da Gogol'ü, Ostrovski'yi görüyoruz. Gerçekçiliğin ilk adımları Fransa'da atılmış, kuramları aynı ülkede saptanmıştır. Emile Zola ve Goncourt kardeşlerin yeni tiyatro anlayışı naturalizm doğrultusundadır ve romandaki naturalizm akımından etkilenmiştir. Alexander Dumas toplum eleştirileri ve tezli oyun anlayışlarıyla gerçekçiliğin kuramını belirler. Ibsen, Strindberg, Çehov, Gorki, Bernard Shaw, O'Neill gibi usta oyun yazarlarının oyunları gerçekçi tiyatroyu gücünü günümüze dek koruyan bir akım düzeyine getirdiler. Endüstri devrimi makina endüstrisinin kurulmasıyla başlamıştır. Sermaye gereksinimi bankacılığı geliştirir. Gelişen sermaye ile büyük firmalar kurulur. Rekabetin artması tutkuları kamçılamış, çıkar ve kazanç kaygısı eski ahlak değerlerini sarsmıştır. Toplum yaşayış biçimi ve düşünce tarzıyla hızlı bir değişim süreci içindedir. Ekonomik liberalizm kazanma özgürlüğünü savunarak tutkuları ateşlerken işçiler de yeni haklar elde etmek için direnirler. Devlet sömürüyü önlemek, yoksulluğu gidermek için yasalar çıkarır. İşçilere sendika kurma, grev yapma hakları verilir. Aydınlar, sanatçılar yaşam savaşının çetin koşulları üzerinde düşünmeye başlamışlardır. Yazarlar toplumun yaygın sorunlarına el atarlar. on dokuzuncu yüzyılda tiyatroyu geliştiren önemli şeylerden biri de bilimdeki gelişimlerdir. Bir yandan endüstriye yararlı bilim gelişir ve teknolojiye doğru yönelirken, öte yandan idealist felsefenin yerini materyalist felsefe alır. Darwin'in türlerin kökeni, insanın evrimi, kalıtım yasaları ve doğal ayıklamayla ilgili kuramları yazarları büyük ölçüde etkilemiştir. Fizyolojide Claude Bernard'ın, psikolojide Sigmund Freud'un bulguları yazını aynı biçimde etkilemiştir. Gerçekçi tiyatronun odağını oluşturan çevresine yazgılı insan düşüncesi bilimsel bulguların ürünüdür. Bu bulgu ve varsayımlara göre insan kalıtımla gelen bireysel özelliklerine, gövde ve ruh yapısına, toplumsal ortamına, bu ortamın ekonomik koşullarına, töresine, değer yargılarına tutukludur. İnsan varlığını sürdürebilmek ve onurunu korumak için çetin bir savaş vermek zorundadır ve ne kadar gözü pek olursa olsun, ne kadar direnirse dirensin bu savaşta yenik düşecektir. Ibsen'in, Strindberg'in, Çehov'un, O'Neill'ın oyunlarının ana teması bu sinsi savaşımdan oluşur. Bu dönemde yazını etkileyen felsefe pozitivizm olmuştur. Auguste Comte daha önceki felsefe okullarının dayandığı bilgi kuramına karşı çıkmıştır. Comte yalnızca gözlemleyebildiğimiz gerçeği, yaşantı sınırımız içinde olanı bileceğimizi ileri sürüyordu. Yazında da ruha karşı madde, Tanrısal gerçeğe karşı duyusal gerçek, sezgiye karşı gözlem önem kazanmıştır. Comte'a göre bütün öteki olgular gibi sanat da toplumun durumuna bağlıydı. Sanatı da bilim insanı gibi nesnel olarak irdelemek gerekiyordu. Sanatçıyı ilerideki uyumlu toplum yaşamının yapıcısı olarak görmüş. Oyun yazarı seyircisini toplum gerçekleri konusunda aydınlatmalı ve düşündürmelidir. Yazar yapıtlarında ırk, ortam, zaman etmenlerini dikkate almalıdır. Gerçekçi tiyatro akımının ilkeleri. Somut yaşam gerçeğinin yansıtılması. Gerçekçilik, duyularla algılanan gerçeklerin hiç değiştirilmeden sahneye getirilmesi demektir. Gerçekçilikten önce genelde bir taklit olduğunu görüyoruz akımlarda. Ta Aristoteles'ten, ilk çağlardan beri hatta gelen bir mim, e, mimesis, bir taklit yoluyla doğayı taklit etme, olanı taklit etme, durumu taklit etme, e, ilham alma doğadan, tanrısal olandan ve bir taklit olarak e, onun bir benzerini sergilemeyi görüyoruz. Ama gerçekçilik akımıyla birlikte bu kırılmış ve yeni bir kuram ortaya çıkmış. Tabu sayılan alanlara el atılmış mesela. Gerçekçilik tiyatroda güncel olayların, sıradan kişilerin ve konuşma dilinin kullanılması olarak uygulanmıştır. Çevre etmenlerinin incelenmesi. Bu tiyatro anlayışına göre tiyatro insanı doğal ve toplumsal koşulları içinde ele almadıkça gerçekleri tam olarak yansıtamaz. Yazar insanın çevresiyle olan zorunlu ilişkisini açıklayabilmek için çevreyi iyi tanımalıdır. Doğada ortamına en iyi uyabilenin yaşama hakkını elde ettiği görüşü, tiyatroda da oyun kişisinin içinde yaşadığı ortamın önemini arttırmıştır. Dramda çevre etmeninin kişiyi böylesine sıkı dokulu bir ağ içine alması, bireyi bir odak noktası olmaktan çıkarmıştır. Birey ne antik tiyatroda olduğu gibi tanrısal özellikleri olan ve tanrılara kafa tutan kişidir, ne de Rönesans tiyatrosunda olduğu gibi taşkın heyecanları ve tutkularıyla çevresini titretir, ne klasik tiyatroda olduğu gibi toplumun değerlerini en arı biçimde simgeleyen soylu kişidir, ne de romantik tiyatroda olduğu gibi özgür vicdanın ve ruh soyluluğunun temsilcisidir. Bilim yönteminin uygulanması. Romanda olduğu gibi tiyatroda da insana egemen olan doğa ve toplum yasalarının bilimsel doğruluk ve kesinlikle sergilenmesi öngörülür. İnsanın fizyolojik özellikleri, kalıtımsal kusurları, içgüdüleri ve bilinçaltı konularında yeni bulgular deneylerle kanıtlanmakta. İnsan doğal ve toplumsal bir nesne olarak çözümlenmektedir. Kuramcılara göre gerçeklerin aslında en benzer şekilde yansıtılabilmesi için yaratma sürecinde bilimsel yöntemden yararlanmak gerekir. Bu yöntem üç aşamalıdır. Deney, gözlem ve çözümleme. İlk aşamada yazar deney yapar. Yazar bir ortam sunacak, bir ortamın koşullarını belirleyecektir.
Ondan sonra bu denek ortamın içine bırakılır ve kendi mizacına, iç koşullarına göre içine girdiği yeni ortamda nasıl davranacağı, ne gibi bir tepki göstereceği gözlenir. Ortam önceden hazırlanmış fakat deneyin göstereceği tepki, kuracağı yeni ilişkiler doğal gelişime bırakılmıştır. Yazar uzak durumunu korumalıdır. Yalnız gözlem yapacaktır. Bu işlemin son aşamasında yazar çözümleme yapacaktır. Deney ve gözlem sonucu elde ettiği bilgiyi incelemek, bundan bir sonuç çıkarmak ona düşer. Yazar bu son aşamada da tarafsız kalmalı. Çözümlediği gerçeği yorumlamaktan kaçınmalıdır. Düşüncenin dış dünyaya açılması. Gerçekçi tiyatroda düşünceyi ateşleyen örtülü gerçeklerin açıklanmasıdır. Seyirci eskiden görmezden geldiği, ürktüğü, utandığı gerçeklerle yüz yüze gelmiştir. İster istemez bu gerçekler üstünde düşünmeye başlayacaktır. Önemli olan seyircinin bir görüşü, bir yorumu, bir değeri benimsemesi değil, gerçeği tüm çıplaklığıyla görüp onun hakkında rahatça düşünebilmesidir. Yanılsama, yani illüzyon yaratılması. Yansıtılan gerçeğin inandırıcı olması sahnede yaratılan illüzyona bağlıdır. Yaşamın kendi mantığını işletebilmek için de sahnenin sanki gerçekmiş gibi bir izlenim bırakması, sahnede olanların gerçekten oluyormuş gibi algılanması gerekir. Seyirci hem oyundan gerçekmiş gibi etkilenir hem de bir oyun izlediğinin bilincindedir. Konuşma dili, dekor, giysiler, makyaj, ışıklama, aksesuar, gerçekçilik duygusu yaratacak biçimde özenle seçilir ve bu da illüzyon etkisini arttırır. Gerçekçi tiyatroya göre bir tiyatro yapıtının sekiz bölümü vardır. Bu sekiz bölümün özelliklerinden bahsedelim biraz. Bir. Tanıtma. Tanıtmada oyunun yeri, zamanı, hangi ülkede geçtiği, oyun kişilerinin yaşantılarındaki belli başlı ilişkiler ve çevre anlatılır. iki. Ateşleyici güç. Sonraki olayları etkileyecek bir düğümün, bir isteğin ortaya çıkmasıdır. Özellikle oyun kahramanının oyunun ilk bölümüne egemen olduğu oyunlarda kullanılır. İlk yönlendirme olduğu için fazla uzun, fazla süslü olmamalı, gevşek tutulmamalı, anlamsız ya da sonradan olacakları gölgeleyecek kadar vurgulu olmamalıdır. üç. Yükseliş. Devinim başlatıldıktan, kişiler tanıtıldıktan, ilgi uyandırıldıktan ve yönlendirme yapıldıktan sonra doruğa doğru bir yükselme başlar. dört. Doruk. Yükselen devinim kesin ve vurgulu bir sonuca ulaşır. Doruk sonraki gelişime de sıkıca bağlanmalıdır. Devinimin tam ortasındadır ve oklarını iki yana gönderir. beş. Trajik an. Doruğu inişe bağlar. İki karşıtlık yüz yüze gelmiştir. altı. Düşüş. Devinimin aşağı yönelişidir ve oyunun en zor bölümüdür. Doruğa doğru heyecan yoğunlaşmış, bir duraklama olmuştur. Bu bölüme fazla oyun kişisi sokulmamalıdır. yedi. Son merak sahnesi. Yıkım önceden sezdirilmemelidir. Seyirciye sürpriz gibi gelmelidir.
sekiz. Yıkım. Devinimin sonudur. Kahramanın ruhundaki savaşım ne kadar derin, amacı ne kadar soyluysa kahramanın istencinin bastırılıp yıkıma sürüklenmesi de o kadar inandırıcı olur. Tiyatro sahnesinde gerçeğe benzerlik gözetilirken üç hususa önem verilmiştir. Somutluk duygusu verme. Sahneye her gün kullanılan eşya getirilir. Oyuncunun yanındaki eşyaya dokunmasının gerçekçiliğe hizmet ettiği düşünülür. Fazla eşya arasındaki oyuncunun gerçek insana daha çok benzediği, davranışlarının, tavırlarının daha canlı, daha yoğun olduğu düşünülür. Örneğin bir kasap dükkanı varsa oraya gerçek et asmak. Çamaşır yıkama yerinde geçiyorsa gerçek çamaşır makineleri koyup onları çalıştırmak gerçekçiliğe hizmet eder. Yeniden canlandırma. Stanislavski fotoğraf kopyacılığına özenilmemesini, fantaziyi de kullanarak sahnede yaşamın yeniden canlandırılmasını önermiştir. Yanılsama yaratma. Seyirci kendininkine benzer eşyayla çevrili olan, kendi gibi davranan, kendi gibi konuşan ve günün yaşayan sorunlarıyla uğraşan oyun kişisinde kendini görür. Onunla özdeşleşir. Özdeşleşme oyun kişisini sevmekten, ona acımaktan daha yakın bir ilişki içinde olmak demektir. Oyunculuğa nasıl bakıyor peki realizm? Rolün abartılması, sahnede teatral adını verdiğimiz anlamdan bağımsız etkili oyunculuk tarzı eleştirilmiştir. Stanislavski her şeyden önce yapay oyunculuğa, tiyatrosallığa, dış kalıpların ezberlenerek yinelenmesine karşıdır. Stanislavski oyunculuk yönteminin temel ilkesi oyuncunun yaratıcı düş gücünü harekete geçirmek ve canlandırdığı oyun kişisini kendi içinde duyup onu içten kavramasını sağlamaktır. Çalışmalarda oyuncunun canlandırdığı oyun kişisinin düşünce kıvrımlarını, duygularını, dürtülerini, eylemlerini derinden anlamasına çalışır. Oyuncu kendi imgelemi ile önce somut gerçeklerden yola çıkar ve onlardan hiç ayrılmadan iç görüntüler yaratır. Bunlar oyun kişisinin belli koşullarda nasıl davranabileceğini gösteren görüntüler olur. Oyuncu bu görüntüleri kendi imgelemini yaratırken kendini de oyun kişisinin gerçeğine katmış bir rol ben yaratmıştır. Rol ben, oyuncunun rolünü yaşaması, aynı zamanda onu aklının denetiminde tutmasıdır. Oyuncu bir yandan da bu özü seyirciye doğru olarak iletecektir. Stanislavski yönteminin temelinde nörofizyoloji ve psikoloji biliminin özellikle Pavlov'un bulguları yatmaktadır. Sinir sisteminin işlevi üzerindeki çalışmalarının sonucunda Pavlov, sinir merkezi olan Beyinle insanın çeşitli tepkileri arasındaki bağlantıyı bulmuş. Bu tepkiler aklın denetimi altında değildi. Eğer bu uyarılar belli dış koşullarla birlikte geliyorsa iç tepki uyarıyla birlikteki koşula da koşullanıyordu. Pavlov buna koşullandırılmış tepkiler adını koydu. Pavlov giderek öğrenme, merak etme, amaçlama gibi tüm eylemleri koşullandırılmış tepkiler olarak açıkladı. Stanislavski, Pavlov'un yöntemini tersinden uyguladı. Oyuncular oyun kişisini sahnede yeniden yaşatabilmek için akıl, irade ve duygularını çalıştırmalıydılar. Fakat duyguların uyandırılması için bunları üretecek fiziksel koşulların meydana getirilmesi gerekiyordu. Bilinçaltı adını verdiği denetimimiz dışındaki iç mekanizma belli fiziksel hareketlerle etkilenebilecekti. Böylece oyun kişisini canlandırmada rastlantıya yer verilmiyor, fiziksel hareketler yöntemiyle oyuncunun denetim dışı olan yaratıcılığı uyarılabiliyordu. Oyun kişisinin hareketleri dıştan taklit edilmiş olmuyor, içten ruhuna inilerek ruhun hareketi olarak üretilmiş oluyor. Stanislavski yönteminde oyuncunun bilinçaltı yaratıcılığını harekete geçirmek için kullanılan hareketlerin neler olacağı büyülü eğer formülüyle saptanmıştı. Oyuncu canlandırdığı oyun kişisinin çeşitli koşullarda, çeşitli yer ve zamanlarda nasıl davranacağını alıştırmalar yaparak saptamaya çalışıyordu. Çalışma sırasında dikkat yoğunlaştırılmalı, akıl uyanık tutulmalıydı. Oyuncu çalışması sırasında yaşama karşı güvenli, canlı ve korkusuz bir ruh durumu içinde bulunmalıydı. Yaratıcı eğer görünür. Yani oyuncu pratik gerçeğe inandığında daha büyük bir coşkuyla ve içtenlikle düş ürünü olan gerçeğe inanır. Tıpkı bir çocuğun bebeğine onun canlı olduğuna inandığı gibi. Oyuncunun yaşamın ruhuna inmiş olması yeterli değil. Bunu seyirciye en iyi şekilde aktarabilmesi için vücudunu, sesini, konuşmasını da eğitmiş olması gerekiyor. Birlikte çalışmaya, kolektif bilince ulaşmış olması gerekiyor. Stanislavski'nin getirdiği tüm bu yasalar ve yenilikler yirminci yüzyıl tiyatrosunu gelişimini etkilemiştir. Yani Stanislavski içten dışa bir oyunculuk e, anlayışını benimser. Kişinin duyu belleğini çalıştırması, duyu belleğini atması, yaşadığı tüm e, deneyimleri duyu belleğine atması, bir gözlemci olarak yaşaması, yaşadığı her şeyi e, ve etrafını da bir gözlemci olarak bir deney yapan bir bilim insanıymışçasına gözlemlemesini istiyor. Gözlemci olarak deneysel bir yandan aslında bütün bunlara yaklaşıp tüm bunlardan beslenmesini, oyunculuk yaparken de o durum her neyse, rolün durumu, haleti ruhiyesi her neyse bu e, duyu belleğinden arayıp çıkarıp onları birazcık böyle didikleyip e, oradan gerçek bir şey çıkarmasını ya da bir hastane odasında geçiyorsa o anda hastanenin kokusunu, renklerini, e, duymaya çalışarak gerçekçi bir yerden o rolü yansıtmasını, duyguyu yansıtmasını söylüyor. Sihirli eğer de eğer böyle bir durumun içinde olsaydım nasıl hissederdim? Eğer böyle bir şey yaşıyor olsaydım, e, nasıl tepki verirdim mi aslında düşündürmeye yönelik bir yöntem. Bu da içten dışa bir oyunculuk demek oluyor. İçeriden duyguların, hislerin uyandırılarak dışarı yansıması oluyor. Ee, gerçekçi akım ve Stanislavski'nin yöntemi böyleydi. Umarım faydalı olmuştur, yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.